Bu hafta multiplayer olarak kısa sürelerde oynanabilen, belirli bir hikayesi olmayan ve zaman öldürmek için ideal olan oyunlara göz attık ve sizler için en beğendiğimiz on tanesini seçtik. on numara Solitaire. Windows işletim sistemleriyle birlikte gelen Solitaire, özellikle iş yerlerinde zaman öldürmek için tercih edilen oyunların başında gelir. Bugüne kadar birçok kişinin işten kovulmasına sebebiyet veren Solitaire listemizin onuncu sırasında. dokuz numara Candy Crush. Her yaştan ve her kesimden insanı ekrana kitlemeyi başaran Candy Crush listemizin dokuzuncu sırasında. Eğer öldürmek istediğiniz bolca zamanınız varsa Candy Crush bu ihtiyacınızı oldukça uzun bir süre karşılayacaktır. sekiz numara Bejeweled. Bağımlılık yaptığı için boş zamanlarınızın da ötesine geçerek hayatınızın her anını işgal edebilecek bir oyun olan Bejeweled listemizin sekizinci sırasında. yedi numara Temple Run. Özellikle toplu taşıma araçlarında mutlaka oynayan birilerine rastlayabileceğiniz Temple Run, bizleri bitmek bilmeyen bir koşuya çıkarıyor. Eğer zamanınız bolsa Temple Run'da hayatınız boyunca sıkılmadan koşabilirsiniz. altı numara iki bin kırk sekiz. iki bin kırk sekize ulaşabilmek için harıl harıl terler döktüğünüz bulmaca oyunu geçtiğimiz yılın en çok konuşulan ve oynanan yapımlarından biri oldu. Kısa sürede bağımlılık yapan iki bin kırk sekiz, Google'da iki bin on dört yılı içerisinde en çok aranan oyunlar listesinde de ikinci sırada yer almıştı. beş numara Tetris. Göz tembelliğine iyi gelen, hatta psikolojik travma sonrası durumlarda bile iyileşme sürecine katkı sağladığı tespit edilen Tetris, sayısız faydası sebebiyle zaman öldürücü oyunlar arasında yapabileceğiniz en verimli tercih olarak gösterilebilir. dört numara Minesweeper. Türkçe'de mayın tarlası olarak hayatımıza giren bu oyun, özellikle internetsiz zamanların bir numaralı sıkıntı ilacıydı. Fanatikleri tarafından hala oynanmaya devam edilen mayın tarlası listemizin dördüncü sırasında. üç numara Flappy Bird. Yayınlandıktan kısa bir süre sonra geliştiricisi tarafından yayından kaldırılan oyun, Google aramalarında dünyanın en yüksek bütçeli oyunu unvanına sahip olan Destiny'yi bile büyük bir farkla geride bırakarak yılın en çok aranan oyunu olmuştu. Listedeki çoğu oyun gibi basit ama başından kaldırmayan yapısıyla tüm zamanınızı kurutabilen Flappy Bird listemizin üçüncü sırasında. iki numara A A. Oynayanı sinir hastası etmesine rağmen kimsenin bir türlü oynamaktan vazgeçemediği A A listemizin ikinci sırasında. Zorluğuyla insanları matkap ve mikser kullanmak gibi alternatif oynayış şekillerine yönelten A A'yı oynarken dikkatli olun. Çünkü bu oyun farkında olsanız da olmasanız da tüm vaktinizi öldürebilir.
Ve bir numara Agario. Son zamanların en popüler oyunlarından biri olan Agario, zaman öldürme konusunda tartışmasız bir şekilde zirvede yer alıyor. Multiplayer olarak bizim de çok sayıda kurban verdiğimiz Agario'yu listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz. Haftaya bir başka Top on bölümüyle görüşmek üzere.